ŞANLIURFA'DA tesbih geleneği usta eller tarafından Haliliye Belediyesi Geleneksel El Sanatları Merkezi'nde yaşatılıyor. Damla, akik, sedef, mercan gibi değerli taşlardan meydana getirilen tesbihler, gümüş ve altınla da zaman zaman işlenerek daha değerli hale getiriliyor. Usta eller tarafından yapılan tesbihler 100 TL ile 10 bin lira arasında satışa sunuluyor. Yaklaşık 12 yıldır tesbih işlemeciliği yapan Gökhan Beyazdiş, tesbihin geçtiği işlemlere ilişkin bilgi verdi.
2009 yılından beridir bu işi yapıyorum. Çırak olarak başladığım bu meslekte şu an ustalığını icra ediyorum. Tesbih günümüzden zikir amacıyla kullanılıyordu günümüzden şimdiye kadar. Halen de zikir amaçlı ama şu anda 33 tesbihler mesela şöyle 99 olanlar zaten zikir amaçlı kullanılıyor. Diğer 33 tarzında olanlar da stres amaçlı kullanılıyor günümüzde. Fiyatları da dediğim gibi malzemeye göre değişir. Ateş kehribar, önce kehribar çeşitleri vardır. Ateş kehribar, sıkma kehribar, damla kehribar. Bunlar çeşit çeşittir. Yani sıkma kehribar biraz daha üst düzey bir malzeme olduğu için biraz daha pahalı. Sıkma kehribar 1900'lü yıllarda bir profesör tarafından Almanya'da dökülüyor. Adam nesli boyunca döküyor. Formülünü kimseye söylemiyor. Ondan dolayı şu anda Osmanlı sıkması rağbet görüyor ve kıymetli. Damla kehribar çam ağacının sakızının fosilleşmiş halidir. Çamın üstündeki bal dokusundan alır adını. Çamın üstündeki reçine toprağın altında kalıp bir asır toprağın altında kaldıktan sonra kaya haline gelir, ondan sonra işlenir. Daha erken bir dönemde çıkarıldığı zaman bu pek sağlıklı olmaz, çalışılmaz da, kırılır. Eskiden kumar zarları olarak kullanılıyordu. Şu an ise günümüzde tespihe çeviriyoruz, zikir aleti yapıyoruz. İnsanlar ister istemez pandemiden dolayı, sıkıntılarından dolayı tespihe bu aralar evde oturduklarından dolayı birçok rağbet var. Hediyelik tesbihler de yapıyoruz. Şu an Göbekli Tepe biliyorsunuz çıktı. Ondan dolayı Göbekli Tepe figürleri de çalışıyoruz aynı zamanda. Ama tesbih ağırlıklı da çalışıyoruz. İlk aşaması kesim aşaması. Önce bir hesaplama yapılıyor. Hesaplama yapılan kompas dediğimiz alet var. Şöyle göstereyim. Kompas dediğimiz aletle önce ölçüyoruz. Ondan sonra kesimini yapıyoruz. Ondan sonra teker teker biçiyoruz. Ondan sonra teker teker yuvarlama yapılıyor. Sonrasında delim işlemi yapılıyor. Sonradan tekrardan tane haline çevirmek için yuvarlama yapıyoruz. Yani 5-6 aşamadan geçtikten sonra tesbih tesbih oluyor.
Damla kehribar olursa damla kehribar biraz daha kırılgan bir malzeme olduğundan dolayı bir hafta falan sürüyor hemen hemen. Bunların her bir aşamasını birer gün içerisinde yapıyorsunuz. Dikkatli olmanız lazım, yoksa kırarsınız. Malzeme haram olur. Şu an son olarak damla kehribar çalışması yaptık. Damla kehribar dediğimiz zaten çamın reçinesi. Parçaları burada zaten. Yani bunlar yüksek mevlada tesbihler yani hemen hemen yeri geldiği zaman bir tesbih bir araba fiyatı kadar da olabiliyor.